Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi Aralık Pazar reyting sonuçlarıyla birlikteyiz. Show T V'den Arıza bu haftayı altı nokta yedi ile lider tamamlarken hemen ardından gelen Maria ile Mustafa bu haftayı üç elli beş ile kapatmış durumda. Fox T V'nin yeni dizilerinden Kefaret haftayı beş nokta altmış dört ile tamamlarken T R T bir'den Tövbeler Olsun dizisi bu haftayı bir nokta doksan iki reytingle tamamlıyor. Ve Star T V'den Menajerim Ara dizisi bu haftayı üç nokta yetmiş iki reytingle kapatıyor. Ve gelelim geçen pazara göre yaşanan değişimlere. Bu pazar iki dizi reyting kaybederken diğer üç dizi reyting oranlarını artırmış durumda. Haftanın lideri Arıza geçen haftayı altı sıfır beş ile kapatmıştı. Bu hafta ise altı yetmişe yükselerek sıfır nokta altmış beşlik bir artış göstermiş durumda. Bu pazarın kaybedenlerinden Kefaret geçen haftayı beş doksanla kapatırken bu hafta beş nokta altmış dörde düşmüş durumda. Ve bu haftanın bir diğer kaybedeni Menajerim Ara dizisi üç nokta yetmiş iki ile geçen haftayı tamamlamıştı. Bu hafta ise üç nokta elli altılara düşmüş durumda. A T V'den Maria ile Mustafa geçen haftayı üç otuz iki ile kapatırken bu hafta üç elli beşlere çıkmış durumda. Ve son olarak T R T bir'den Tövbeler Olsun dizisi geçen haftayı bir yetmiş sekizde kapatan dizi bu hafta ise bir nokta doksan iki almış durumda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine görüşmek üzere.